Sevgili öğrenciler, değerli veliler, bugün sizlere beslenme ve sağlıklı beslenme konusunu işleyeceğim. Beslenme, insanın büyüme, gelişme, sağlıklı ve üretken olarak uzun süre yaşaması için gerekli olan besin öğelerini yeterli miktarda alıp vücudunda kullanmasıdır. Sağlıklı ve dengeli beslenme, vücudun büyümesi, yenilenmesi ve çalışması için besin öğelerinin her birinin yeterli miktarda alınmasıdır. Sağlıklı beslenme, çocuklar hızlı büyüme, artmış aktivite nedeniyle erişkinlere oranla daha fazla enerji ve besin öğesine gereksinim duyarlar. Besin öğeleri proteinler, yağlar, karbonhidratlar, vitaminler, mineraller ve sudur. Evet, sevgili öğrencilerim, günlük hayatta dengeli ve sağlıklı beslenme çok önemli. Proteinler bizlerin yapı taşları. Proteinler vücudun yapı taşlarıdır. Büyüme ve gelişme için en önemli besin öğesidir. Bağışıklık sistemimizi korur ve güçlendirir. Vücutta enerji kaynağı olarak kullanılır. Kan, kemik ve kas hücrelerimizi oluşturur. Hücrelerin yenilenmesi önemlidir. Resimde gördüğünüz gibi et, balık, yoğurt, peynir, süt, köfte, tavuk ve yumurta. Bunlar hayvansal protein kaynaklarımızdır. Bitkisel protein kaynaklarımız da kuru fasulye, mercimek, nohut ve bakladır. Bunlar da bitkisel protein kaynaklarımızdır. Eğer bunları almazsak vücudumuz iyi bir şekilde gelişmez. Yeterli protein alınmazsa çocuklarda büyüme durur. Vücut direnci azalır. Hastalıklara yakalanma riski artar. Özellikle bu salgın hastalık döneminde proteinlerimizi mutlaka almalıyız. Protein kaynaklarını her gün tüketmeliyiz.
Gelişme çağındaki çocuklar özellikle her gün iki bardak süt veya yoğurt, bir iki kibrit kutusu peynir tüketmelidir. Haftada da en az üç dört köfte büyüklüğünde tavuk, köfte, balık ve et tüketmelidir. Eğer bunlar yoksa kuru fasulye, nohut, mercimek, bakla gibi baklagillerden elde edilen protein kaynaklarını tüketmelidirler. Proteinlerden sonra vücudumuzun en önemli besin kaynağı yağlardır. Yağlar en çok enerji veren besin öğesidir. Vücudu darbelere karşı korur. Vücut ısısını kontrol eder. Depo besin olarak görev yapar. Yağlar. Çocukların hızlı gelişmesini sağlayan ve aktif hayatını destekleyen önemli bir enerji kaynağıdır. Yetersiz yağ alımı büyüme ve gelişmeyi yavaşlatır. Margarin ve tereyağı gibi katı yağlar yerine zeytinyağı gibi sağlıklı sıvı yağların tüketiminin arttırılması uygundur. Evet, şekilde gördüğünüz gibi sıvı yağ, zeytinyağı, katı yağ, tereyağı. Karbonhidratlar vücuda enerji sağlar. Ekmek, makarna, pirinç, şeker, bunlar karbonhidratlardır. Evet, bunların resimlerini de göstermek istiyorum size. Bakın, makarnalar, makarna, ekmek, bisküvi türü unlu gıdalar, şekerler, baklava, kek, gofret ve çikolatalı ekmek. Bunların hepsi karbonhidrattır. Bunlardan da günlük mutlaka tüketmemiz gerekir. Çünkü bunlar bizim enerji kaynağımızdır. Düşünün çocuklar, araçları, otomobilleri, minibüsleri mazot almadan hareket ettirebilir miyiz? Ettiremeyiz. İnsanlar da besin maddesi almaz ise enerji enerjisiz kalır ve güçsüz, halsiz ve zayıflar. O yüzden mutlaka beslenmemize önem vermeliyiz. Çocuklar, gereksinim duyduğunuz Enerjinin en büyük kısmını karbonhidratlardan elde edersiniz. Karbonhidratlar bizim birinci enerji kaynağımızdır. Enerjiyi biz en çok karbonhidratlardan alırız. Yalnız bu besinleri alırken proteinlerle bir aldığımız zaman yani dengeyi kaçırmamalıyız. E, protein ve karbonhidrat dengesi kurulmalı. Rafine un yerine tam tahıllı unları tercih etmeliyiz. Rafine şeker yerine kurutulmuş meyve kuruları yemeliyiz. Kuru incir, kuru kayısı, kuru üzüm, bunlar tatlı olarak tüketilmeli. Mineraller. Mineraller sebze, meyve, süt ve et grubu zengin kaynaklardır. Mineraller hücre korunması, sağlıklı diş, kemik, cilt yapısı gibi vücudumuzun e, sağlıklı gelişimi için önemlidir. Kalp ritmi, kan basıncı gibi düzenleyici fonksiyonlarda rol oynar mineraller. Vücut suyunun dengede tutulmasını sağlar. Kalsiyum, bakır, iyot, demir, çinko, fosfor, sodyum ve benzeri gibi besinler çok önemlidir. Çocukların kemik ve diş gelişimi için kalsiyum, kan yapımı için demir, büyüme için çinko, çocukların büyümesi ve zihinsel gelişimleri için vazgeçilmez minerallerden biri olan iyot balıklarda çok mevcuttur. Haftada mutlaka iki defa balık tüketilmesi gerekir. Vitaminler. Sevgili çocuklar, her gün evde mutlaka vitamin almanız lazım. Bunları da biz nelerden alıyoruz? Meyvelerden. Elma, çilek, kiraz, üzüm, muz, armut, değil mi? Erik, şeftali, kayısı, kavun, karpuz. Bunlar bizim vitamin kaynaklarımız. Başka nelerden alıyoruz vitaminleri? Sebzelerden alıyoruz. Meyvelerden ve sebzelerden. Biber, domates, kabak, bezelye, karnabahar, brokoli, patates, evet, salatalık, havuç ve ıspanak, maydanoz, dereotu, kaba, hardal gibi e, sebzeler de bizlere vitamin verir.
Vitaminler zararlı maddelerin etkilerinin azaltılmasında yardımcıdırlar. Vitaminler genellikle bitkilerden alınır. Sindirilmeden kana karışırlar. Vücudun direncini arttırır. Hastalıklardan korur. Kalsiyum ve fosfor gibi minerallerin kemik ve dişlere yerleşmesine yardımcı olur. Vitaminler özellikle okul çağındaki çocuklarda çok önemlidir. Her gün almaları gerekir. Bellek gelişimi, diş sağlığı, kemik gelişimi, vücudun atık ürünlerinin atılmasında etkin rol oynarlar. Su. Susuz hayat olmaz. Su. Besinlerin sindirimi, emilimi, hücrelere taşınması, vücut ısısının düzenlenmesi, elektrolitlerin taşınması için gereklidir. Çocuklarda özellikle sıcak havalarda su tüketimine dikkat edilmelidir. İçecek seçimi. Temiz su her zaman tüketilebilir. Öğünlerde, aralarda. Yarım yağlı süt, içecekler, ayran, ara öğünlerde de tüketilebilir. Meyve suları yüksek, yüksek <clears throat> şeker içerikleri nedeniyle diş çürüklerine neden olabileceğinden öğünlerde tüketilmelidir. Günde kaç öğün yemek yemeliyiz? Kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği. Öğün aralarında meyve, fındık, ceviz, kurutulmuş meyveler yemeliyiz. Süt ve ayran içebiliriz. Kahvaltı çok önemli bir öğün. Düzenli kahvaltı yapmak öğrenme, dikkat, verimlilik, yaratıcılık gücünde artış ve fiziksel dayanıklılık açısından oldukça önemlidir. Kahvaltının yapılmadığı durumlarda karın ağrısı çocukların söylediği en önemli şikayetlerdendir. Bir öğünde, öğleyin veya akşam yemeklerinde mutlaka et grubu, sebze grubu, ekmek grubu, ayran, süt, yoğurt, meyve, salata tüketmeliyiz. Kahvaltıda neler yiyebiliriz? Kahvaltıda yumurta, peynir, süt, ekmek, zeytin, meyve suları, sıkılmış taze meyve suları, domates, biber, salatalık, maydanoz gibi gıdalar tüketmeliyiz. Sağlıklı kalın, sağlıklı yaşayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.